Şimdi Kur'an-ı Kerim'den, kitabımızdan bu imtihanın asıl aktörünün ve faktörünün ne olduğuna dair bazı ayetler okuyacağız. Ondan sonra da bu imtihana karşı bir korunma mücadelesi yapmamız gerektiğini, evlerimiz, camilerimiz, medreselerimiz, sokaklarımız, ticarethanelerimiz, insan olarak nerede bulunursak bulunalım, orada muhakkak Allah'ın bizim ciddiyetimizi görmek istediğini, sabrımızı ve sebatımızı denemek istediğini muhakkak anlamak zorundayız. Allah imtihan edecek dediğimizde hep gözümüz Uhud meydanına takılırsa, Bilal'e takılıp kalırsak, durduğumuz yerde mum gibi erir ve imtihanı kaybederiz maazallah. Birileri beni imtihan edecek diye bekleyen imtihan kaybetmiştir zaten. Nefes alıyor musun? Gözün görüyor mu? Kulağın duyuyor mu? İmtihandasın işte. İmtihan başlayalı çok olmuş. Buluğ çağına erdiğin gün, dakika ve saniyeden itibaren imtihandasın zaten. Bu bir şuur ve algılama meselesi kardeşlerim. Hep Bedir, Uhud diye Siret-i Nebi'deki o muhteşem sahneleri tasavvur etmek, bizi eğer sonunda odur imtihan sadece diye bir algıya götürüyorsa yanıldık ve tuzağa düştük demektir. Elimizdeki sermayeyi zarara dönüştürdü şeytan böylece.